Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen yeni bölümüne son saatler kaldı. Herkes heyecanla bekliyor. Çünkü çok eğlenceli, çok renkli bir görüntüler bizleri bekliyor. Hem yeni bölüm görüntüleri hem de kamera arkası görüntüler muhteşem. Özellikle Eda ve Serkan'ın bulunduğu toplu fotoğraf biliyorum ki herkesin çok hoşuna gidecek. Bugün setten sık sık görüntüler gelecek ve tabii her görüntüyü anında sizler için kanalımda paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için kanalımı takip edip bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşünceye dek hoşça kalın.